Ailenin istemediği kişiyle değil de kendi istediğimiz kişiyle evlenmek câiz midir diye sormuşlar hocam.
Evet. Ee, tabii bunu bir bayanın sorması da muhtemeldir veya bir erkeğin sorması da muhtemeldir. Elbette e, nikah meselesi kişinin şahsına tahallük eden bir mesele. Evet, belki aileler için bir önem ifade eder. Çünkü neticede yabancı bir aile ile erkek tarafının ailesi veya bayan tarafının ailesi bir bağ kuruyorlar, bir akrabalık bağı kuruyorlar. Bu bağlamda aile yapıları önemlidir. Ama her şeyden önce asıl ortaklığı, asıl aileyi kuracak olan e, damatla gelin hanımdır. Evet. Dolayısıyla tabii ki eş seçiminde burada önemli olan, evlenecek olan tarafların iradesidir. Ailesinin istememesi ama kendisinin istemesi veyahut da ailesi istiyor ama kendisi istemiyor. Burada önemli olan bu yuvayı devam ettirecek olan aile değil, kendileri, bireyler olacağı için burada her şeyden önce önemli olan o tarafların kendi iradesidir. Bunu bu şekilde ifade edelim. Ama burada şunu da göz ardı etmeyelim. Ailenin istememesi neden kaynaklı? Hmm. Çünkü bazen e, gençlerin göremediğini aileler görebilir. Yani anlık olarak işte şehevi arzularına kapılırlar veyahut da bazı görselliğe e, tavlanabilirler ve böylece bir evlilik kurmak ister. Ama ileriye yönelik olarak bu evliliğin e, yıkılabilme ihtimalini aile görür ama o çocuk onu göremeyebilir. Hı hı. O yüzden bu konuda ailelerin e, fikirlerini almak tabii ki önemlidir. Özellikle kız tarafı ise ki bu konu Şafii mezhebiyle de Hanefi mezhebi arasında ihtilaflı konulardan bir tanesi. Çünkü Şafii mezhebine göre zaten bir kız e, ailesinin e, akit anında bulunmadan kendi iradesiyle mücerret bir akit kıyması evet. söz konusu değil. İlla ki velisi bu nikah kıyması gerekir. Hanefi mezhebine göre akli melekelerinde bir sıkıntı yoksa, buluğ çağına da ermişse e, elbette kendi nikahını kendisi kıyabilir. Ama bununla beraber ailelerin iradelerini de tamamıyla hiçe saymak doğru bir şey değildir. Onların fikrini almak, onların e, bu konudaki eğer bir işgalleri varsa o işgalleri irdelemek, e, gerçekten e, hakikaten bir işgal olarak değerlendirilebilir mi, değerlendirilmez mi? Bu konuda hareket etmek gerekir. Yani annem istemiyor, babam istemiyor. Niye istemiyor? Taahhüden mi istemiyor? Yoksa gerçekten haklı bir gerekçesi var mı? Bu gerekçeler doğrultusunda hareket etmekte elbette büyük bir fayda vardır.